Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Masamızın üzerinde de görmüş olduğunuz gibi bir projeksiyon incelemesiyle bugün sizlerleyiz. Vankyo markasının Sunspark beş yüz W modelini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu ürün bana geleli yaklaşık üç dört gün oldu. OyuncakHobi firması bu ürünün resmi Türkiye distribütörü. İncelememiz için kanalımıza yollamışlar sağ olsunlar. Ürünün artıları bulunuyor, eksileri de bulunuyor. Bu videoda deneyimlediğim kadarıyla sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kutusunun üzerinde gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört yeni varyasyon yazıyor. Bu cihazın bir de eski varyasyonu var. Özellik ve donanım olarak hiçbir şekilde değişmemiş. Sadece içerisinde ekstradan Android işletim sistemi eklemişler. Diğer projeksiyon cihazlarıyla kıyasladığım zaman içerisinden yüz inçlik bir projeksiyon perdesi, aynı zamanda bir de tripod hediyesiyle birlikte geliyor. Daha önce kanalımızda birçok model inceledik ama projeksiyon perdesi vereni görmemiştik. Eğer benim gibi böyle beyaz bir duvar kullanıyorsanız projeksiyon perdesine ihtiyacınız yok. Ama evinizde böyle renkli bir duvar kullanıyorsanız arkadaşlar içerisinden çıkan projeksiyon perdesini artı olarak hanesine yazabiliriz ürünün. İncelemeye başlamadan önce de fiyatlandırma kısmından bir konuşmak istiyorum. OyuncakHobi'nin sitesinde dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılan bir ürün. Yine Oyuncak Hobi'nin Hepsiburada sayfasında dört bin iki yüz doksan dokuz T L ama şu an ben videoyu incelediğim tarih itibariyle Oyuncak Hobi'nin kendi sitesinde bir kampanyası var. üç bin altı yüz kırk dokuz T L'ye bu ürüne sahip olabiliyorsunuz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer hoşunuza giderse aşağı Oyuncak Hobi'nin sitesini bırakacağım. Oradan girip hem ürünü inceleyebilir hem de satın alabilirsiniz. Ürün bana geleli yaklaşık üç dört gün oldu. iki günden beri falan da kullanıyorum arkadaşlar. Kutusunu açtığımızda ilk öncelikle projeksiyonumuzu kendisi çıkıyor. Bir poşet içerisinde yüz inçlik projeksiyon perdesini eklemişler. Ürünün bir kumandası bulunuyor. Yine içerisinden H D M I kablo, güç kablosu, hediye tripodu, lens temizlemek için bir kiti çıkıyor. Aynı zamanda lens koruma kapağı, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Kutu içeriği zengin bir kutu içeriğine sahip. Bu yönden de cihaza artı yazabiliriz. Kumanda standart Çin'den ithal edilen ürünlerle aynı. Android işletim sistemi tarafına geldiğimiz zaman yine Çin'den ithal edilen ürünlerle aynı Android arayüzüne sahip. Tabii ki telefonlarımızda, tabletlerimizdeki kadar hızlı bir işletim sistemi değil. Zaten kullanım amacı da o taraf değil. Ürünü şöyle elimize aldığımız zaman ortalama dört yüz doksan gram civarında bir ağırlığı bulunuyor. Ürünün boyutlarını şuraya ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Ürünün malzeme yapısına geldiğimiz zaman arkadaşlar ön tarafında lensimizi görüyoruz ve bir adet kumanda alıcısı bulunuyor. Üst tarafına baktığımız zaman arkadaşlar bir netleme halkası ve on beş derecelik bir açı verebilen bir kadran görüyoruz. Üst kısmında kontroller bulunuyor. Bu kontroller vasıtasıyla kumanda olmadan kullanabiliyorsunuz. Ürünün yan tarafını çevirdiğiniz zaman içerisinde bir adet hoparlör bulunuyor. Teknik veriler tarafında üç wattlık bir hoparlör olduğunu gördüm ama bu hoparlörden gerçekten çok yüksek bir şekilde ses çıkıyor. Yani oda ortamında sizi rahatlıkla doyurabiliyor.
To find someone who loves me. Yeah. I have never been that way. I have Never been, I have never been, no.
Ürünün arka tarafını çevirdiğimiz zaman bir adet hava kanalı, yine bir adet kumanda alıcısı bulunuyor. Diğer yan tarafında bir adet hava kanalı, bir adet kulaklık girişi, bir adet A V girişi, bir adet micro S D kart, bir adet H D M I, bir adet U S B, bir adet analog video çıkışı, bir de güç girişi bulunuyor. Ürünün alt kısmına geçtiğimiz zaman bir bölü dört oranında bir tripod çıkışı bulunuyor. Bu tripod çıkışıyla hem kutu içerisinden çıkan tripoda bağlıyor biliyorsunuz, hem de evinizde normal kameralarda kullandığınız tripod varsa onu da kullanabiliyorsunuz. Yine masa üstünde kullanmanız için burada bir tane vida bulunuyor. Bu vida vasıtasıyla ürüne eğim verebiliyorsunuz. Ürünün yedi yüz yirmi piksellik bir L C D L E D'i bulunuyor arkadaşlar. Ama bu L E D bin seksen skale edebiliyor. Yani YouTube'da bin seksen altmış içerikleri açıp çok rahat bir şekilde donmadan kasmadan izleyebiliyorsunuz. Ürünün yüz bin saatlik bir lamba ömrü bulunuyor. Aynı zamanda on bine birlik bir dinamik kontrast aralığı bulunuyor. Renklerini ben sevdim. Kendi mağazası bulunuyor. Kendi mağazasından isterseniz uygulama indirebiliyorsunuz. Ürünün yine dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi sessiz çalışması. yirmi beş desibellik bir ses şiddetiyle çalışıyor. Normal şartlarda kullanırken ben projeksiyon sesini neredeyse hiç duymadım diyebilirim. Yine ürünün artılarından bir tanesi ürünün üzerinde elektronik dört köşe düzeltme özelliği bulunuyor ve içerisinde optik zoom özelliğini barındırıyor. Kumanda üzerinden uzaklaştırma ve yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Ortalama bir metre mesafede otuz beş inçlik bir görüntü verirken ürünü yedi buçuk metrelik bir mesafeye yerleştirdiğinizde iki yüz kırk inçe kadar net görüntü alabildiğini söylüyor ama zaten yedi buçuk metrelik bir mesafeden kimse kullanmaz arkadaşlar. Ben yaklaşık üç dört metrelik bir mesafeye yerleştirdim projeksiyonu. Film izlerken ya da dizi falan YouTube'dan bir içerik izlerken arkadaşlar ortalama üç buçuk metrelik bir mesafeden net bir görüntü aldım. Ürün Android işletim sistemli olduğu için içerisinde Wi-Fi barındırıyor ve yine artılarından bir tanesi beş gigahertz Wi-Fi ağlarını destekleyebiliyor. İçerisinde beş gigahertz Wi-Fi ağının olmasıyla birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki bu cihazlarda kablosuz telefonunuzdan görüntü aktarımı özelliği barındırıyor. Android ve iOS cihazlarınızdan kablosuz olarak görüntü aktarabiliyorsunuz ve beş gigahertz modeme bağladığımda herhangi bir donma, takılma, kasma olmadan görüntümü çok rahat bir şekilde aktarabildim. Diğer daha önce incelediğim cihazlarda iki nokta dört gigahertz'de böyle aşırı derecede gecikme oluyordu. Bazen görüntüler donuyordu, bazen böyle kareleniyordu. Bunda onu yaşamadım. Bu da cihaza verdiğim artılardan bir tanesi. Yine içerisinde Bluetooth hoparlör bağlayabilmeniz için güncel bir Bluetooth sürümü kullanmışlar. Bluetooth beş nokta bir ile birlikte geliyor. Bu sayede ev sinema sistemi ya da hoparlörünüz varsa ekstra cihaza bağlayıp videolarınızdan, filmlerinizden daha artı olarak keyif alabilirsiniz. Benim cihazla ilgili izlenimlerim bu şekildeydi. Şimdi isterseniz projeksiyonu duvara yansıttığım görüntülerle sizleri şöyle bir baş başa bırakayım. Oradaki yorumları da canlı canlı bir izleyin. Daha sonrasında da finalle buradayız. Evet, geldik canlı canlı testlerimize. Projeksiyonumu yaklaşık iki buçuk üç metrelik bir alana yerleştirdim ve görmüş olduğunuz gibi şöyle şu büyüklükte bir görüntü elde ettim. Şimdi cihazın menüsü bu şekilde. Bu normalde daha önce incelediğimiz projeksiyon cihazlarından aşina olduğumuz bir arayüz. Üst noktada arama, ana sayfa, uygulamalar, video, müzik ve ayarlar bölümü var. Ayarlara girdiğim zaman Android ile alakalı herhangi bir ayara denk gelmedim. Yani Android T V'lerdeki gibi bir ayar beklemeyin. Ayarlar kısmına girdiğim zaman bu şekilde bir ayar menüsü beni karşılıyor. A bölümüne girdiğiniz zaman evinizdeki Wi-Fi ağlarını sıralayabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi beş gigahertz'i destekliyor. beş gigahertz'de hızlı bir bağlantı gerçekleştiriyor. Özellikle multimedya uygulamalarında falan beş gigahertz özelliği olması gayet başarılı olmuş. Bluetooth tarafına geldiğimiz zaman Bluetooth beş nokta biri destekliyor. Şu anda aktif bir cihazım olmadığı için büyük olasılıkla bulamıyor ama evinizde bir Bluetooth hoparlör varsa buradan direkt Bluetooth hoparlöre de sesi aktarıp evde sinema keyfi yaşayabilirsiniz. Buradaki projeksiyon modu bölümünden gördüğünüz gibi projeksiyonu ters de çevirebiliyoruz. Dediğim gibi tavana montajda falan bu özellik bayağı bir iş yapar. Burada Keystone gelişmiş bölümü diye bir şey var. Böyle seçtiğiniz zaman arkadaşlar dört noktalı kendiniz düzeltme yapabiliyorsunuz. Ama zaten cihaz kendisi de bulunduğu konuma göre ufak tefek düzeltmeler yapıyor. Buradan ön seçili olduğu zaman manuel Keystone'u böyle bakın bu şekilde eğip bükebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve diğer tarafa doğru da aynı şekil açı değiştirebiliyorsunuz. Bu ne işe yarar? Bir çatı katında yaşıyorsunuzdur. Duvarınız böyle eğimlidir. Bu şekilde yaparak görünümü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir de içerisinde sevdiğim özelliklerden bir tanesi dijital yakınlaştırma diye bir bölüm var. Şu an yüzde yüz zoom'dan netliği ortalama üç metre mesafeden görüyorsunuz. İsterseniz bu ayarı arkadaşlar kısabilirsiniz. Misal şöyle, eğer bu ekran size büyük geldiyse bunu dijital olarak kendisi küçültebiliyor ya da yüzde yüz konumuna getirdiğiniz zaman en büyük modunda kullanabiliyorsunuz. Bu noktada dil ayarları var. Tarih ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sistem ayarlarına girdiğiniz zaman sistem güncellemesi bölümü var. Burada çevrim içi güncelleme olması güzel olmuş. Bazı modellerde U S B güncelleme falan oluyordu. Bu da çok işimize gelen özelliklerden bir tanesi değildi. Burada ön bellek temizleme ve sıfırlama bölümü bulunuyor. Bu başvuru kısmı dediği arkadaşlar Türkçeleştirme biraz bozuk olmuş. Burada girdiğiniz zaman kurduğunuz uygulamaları görüyorsunuz. Mesela tabi uygulamasını kullanmayacaksam buradan basıp arkadaşlar istediğim gibi kaldırabiliyorum. Diğer ayarlar kısmına girdiğim zaman arkadaşlar ön yükleme seçeneği misal direkt cihazı açtığınızda H D M I'da mı çıksın yoksa V G A çıkışında mı çıksın ya da A V'de mi çıksın bunu seçebiliyorsunuz. Güç ayarları var. Zamanlanmış kapatma bölümü var. Şu noktadan kaynak seçebiliyorsunuz. Dosya yönetimi bölümüne girdiğiniz zaman böyle bir menü açılıyor. Dosya yöneticisini ben gerçekten çok sevdim. Şu anda üzerinde benim U S B cihazım var. Gördüğünüz gibi bazı A P K uygulamaları içerisinde Google Play Store olmadığı için ben kendim elle yüklemek durumunda kaldım. İlk Netflix'e girdiğim zaman Google Play hizmetlerini güncelle diye bir bölüm vardı arkadaşlar. Google Play hizmetlerinde biliyorsunuz ki Play Store üzerinden güncelliyor. Cihazdaki Play Store sağlıklı bir şekilde çalışmadığı için arkadaşlar ben internet üzerinden Google Play hizmetlerinin A P K dosyasını indirdim ve yükledim. Şu anda Netflix sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Seçenekler Kısmına girdiğiniz zaman da arkadaşlar kullanım şartları falan. Yine tekrar arayüzümüze döndüğümüz zaman arkadaşlar Netflix var. Ben yaklaşık iki günden beri falan kullanıyorum. Uygulama arkadaşlar tamamen projeksiyonun kendi ekosistemine dahil edilerek yapılmış. Yani telefonlarda ya da tabletlerde alışık olduğumuz Netflix uygulamasından biraz daha farklı. Kumandanın üstündeki mouse tuşunu seçerek arasında gezinti yapabiliyoruz. Şuradan bir play tuşuna basalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi filmi açıyor, ilerletiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Geri buradan mouse tuşuna bastığınız zaman da mouse kayboluyor arkadaşlar ve bir müddet beklediğinizde buradaki gördüğünüz gibi ikonlar da kayboluyor ve Netflix'te gördüğünüz kalitede içeriklerinizi tüketebiliyorsunuz. Netflix uygulamasında herhangi bir farklılık yok aslında. Sadece mouse moduyla kullanmanız gerekiyor. Yine burada içeriklerinizi gösteriyor. Mouse moduyla gelip arkadaşlar şöyle en sondan kaydırdığımız zaman yine buradaki içerikleri rahatlıkla seçebiliyoruz. Yine mouse'umuzu şöyle aşağı doğru yaptığımız zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi içerikler arasında gezip seçip kullanabiliyorsunuz. Yine kendi içerisinde yüklü olarak Prime Video, Disney Plus, YouTube ve benzeri platformların uygulamaları geliyor. Eğer siz harici böyle Exxen tarzı falan programlar kullanıyorsanız onu da arkadaşlar içerisinde bir uygulama arşivi var. Oradan indirebilirsiniz. YouTube'a girdiğiniz zaman tabii çocukların hesabını girdim arkadaşlar. Böyle bu tarz Minecraft içerikleri falan izliyorlar. YouTube'da herhangi bir videoya girdiğiniz zaman arkadaşlar uygulama üzerinden şu noktada ayarlar bölümü var. Buradan ayarları seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi altmış p'deydi. Otomatik max bin seksen p diyor. bin seksen altmış kareye videoyu alabiliyorum ve gördüğünüz gibi videoyu bin seksen altmış kare, yani çekildiği formatta rahatlıkla izleyebiliyorum. Projeksiyonun çözünürlüğü ne kadar da yedi yüz yirmi piksel olursa olsun bin seksen skala edebiliyor ve bin seksen içerikleri çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. Menüsü bana gayet hızlı geldi. Geçişlerde herhangi bir takılma falan ben çok gözlemlemedim arkadaşlar. Bu bütçedeki cihazlarda genelde menüler arasında falan donma kasma oluyor ama bu cihazın içerisinde menülerde herhangi bir tuşa bastığımda çok gecikme olmadan rahatlıkla gezebiliyorum. Uygulamalar kısmına girdiğimiz zaman bakın iOS Cast yazıyor. Buradan Apple telefonunuzla görüntü aktarabiliyorsunuz. Eğer Android'iniz varsa Miracast uygulaması üzerinden kablosuz görüntü aktarabilirsiniz. Şöyle en sona gelip bir daha bastığım zaman cihazın içerisinde yüklü olan uygulamaların tamamını görebiliyorum. Burada Bluetooth hoparlör sekmesi bulunuyor. Bu noktadan da Bluetooth hoparlör bağlayabiliyorsunuz. Uygulamaların içerisinde uygulama mağazası diye bir bölüm var. Aptoide uygulamasında ben ekstradan yükledim. Kendi uygulama mağazası bu şekilde arkadaşlar. Girdiğiniz zaman Google Play'in arayüzüne benziyor. Buradan istediğiniz misal video ile alakalı içerikler istiyorsanız buradan seçtiğiniz zaman video ile alakalı içerikleri gördüğünüz gibi buradan seçip izleyebiliyorsunuz. Türkiye'ye mahsus şeyler de var. Misal Show T V diyor. Ben eğer Show T V izlemek istiyorsam arkadaşlar indir butonu var. Bastığım zaman bekleniyor diyor ve beş gigahertz olmasından kaynaklı internetimin otuz yedi megabayt gayet hızlı bir şekilde indiriyor. Show T V'nin haricinde işte Prime Video zaten içerisinde yüklü, Netflix vesaire var. Buradan istediğiniz gibi arkadaşlar uygulama seçebiliyorsunuz. Tabi cihazda I P T V kullanmak isterseniz arkadaşlar G S I P T V diye bir uygulama da bulunuyor içerisinde. Müzik, spor dalları, yaşam tarzı, haberler, oyun vesaire de var. Yine indirdiğiniz uygulamaların güncellemelerini de buradan yapabiliyorsunuz. Cihazın içerisinde denemediğimiz arkadaşlar iOS Cast kalmıştı. Yani görüntü aktarımı. Bunu açtığım zaman şöyle bir ekran beni karşılıyor. iOS cihazınızla projektörünüzle aynı ağa bağlı olduğundan emin olun diyor. Hemen bir kontrol edeyim. Evet, şu anda telefonum üzerinden aynı ağa bağlı oldum. Yansıtabilecek aygıtları ara diyor. Telefonumdan arkadaşlar ekran yansıtmayı açtığımda herhangi bir uygulama yüklemeden Vankyo elli üç B üç diye bir şey çıktı. Buradan seçtim arkadaşlar. HaQQuS beş gigahertz ağına bağlı hem telefonum hem projeksiyon cihazım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi iOS cihazımı gördüğünüz gibi yansıtıyor arkadaşlar anlık olarak. Tabi böyle milisaniyelik gecikmeler illaki oluyor ama buradan bir şey izlemek isterseniz eğer misal YouTube'u açalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bir video yansıtalım. Yan ekran yaptığım zaman gördüğünüz gibi büyüyor. Şöyle biraz ileri alalım videoyu ve oynatalım. God of War videosunda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar milisaniyelik gecikmeyle oynatıyor. Bu ekran yansıtma uygulamalarının neredeyse tamamında var. Kablosuz yansıttığınız zaman böyle milisaniyelik gecikmeler oluyor. Hatta benim incelediğim bazı cihazlarda arkadaşlar donma takılma da olduğunu görmüştüm. Ama şu anda kararlı bir bağlantıya sahibim ve ekranımda ne varsa olduğu gibi donmadan kasmadan yansıtabiliyor. Bu gerçekten güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, telefonumda bir de ekran yansıtma tarafında oyun deneyeceğim arkadaşlar. Minecraft yüklüydü telefonumda. Çocuklar oynadığı için onu bir deneyeceğim. Bakalım nasıl oynatıyor. Daha doğrusu nasıl yansıtıyor onu bir görelim. Bu arada telefonum iPhone on dört Pro. Gördüğünüz gibi ben şu anda oynuyorum. Ekranda herhangi bir şekilde takılma yok. Şöyle bir sağa sola çevirdiğim zaman görüntüyü oyunda da yansıtıyor ama tabii ki gecikmeli olduğu için yani ben mesela sola yaptığım zaman milisaniyelik bir gecikme oluyor. Şöyle sağa sol yaptığım zaman. Tabii ki bu oyun oynamak için değil, sadece görüntü yansıtmak için. Projeksiyonun içerisindeki barındırdığı özellikler de bu şekildeydi. Haydi finale gidelim. Evet arkadaşlar, ürünle alakalı değerlendirmelerimi izlediniz. Gerçekten küçük boyutlu portatif bir ürün. Zengin bir kutu içeriği olması gayet güzel. Bu cihaz böyle oyun oynamalık falan bir cihaz değil. YouTube'dan, Netflix tarzı içerik sitelerinden içeriklerinizi tüketmek için üretilmiş bir cihaz. Yeterli mi derseniz üç bin altı yüz T L bandında bence yeterli diyebilirim. Ürünle alakalı sizin yorumlarınız nelerdir? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız da kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.